Efendim, sizin burada olmamanız gerekiyor.
Hayır Luzzatto.
Siz geri dönün. Ben size güzel haberleri getireceğim.
Bazen haddini aşıyorsun. Benim lafımı ikiletmen hoşuma gitmiyor.
Efendim, ben sizi düşündüğüm için.
Lüzumu yok Luzzatto. Koca denizde nerede bulacaksak gemi.
Ben takip ettiriyorum. Meşalelerle bize yol gösterecekler.
Luna!
Şahsuvar.
Luna!
Kürekleri durdurun!
Barbaros gemiyi biliyor. Ne yapacağız Luzzatto?
Korkuyor musunuz?
Hayır.
En azından Barbaros'un aynı safta yer almadığımızı öğrenmesinden endişe ediyorsunuzdur.
Sen kendini vazgeçilmez mi sanıyorsun? Ne bu haddini bilmez sözlerin?
Hayır efendim. Sorumun cevabını verirseniz memnun olurum. Bizi görmesinden endişeli misiniz?
Evet, endişeliyim.
Asker. O halde bizi görmeyecek. Görse de tanımayacak.
Aferin Luzzatto. Senden beklediğim kabiliyetler bunlar.